Merhaba sevgili koçlar. Bugün yirmi bir Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Kova burcunda bir dolunay meydana gelecek. Kova burcu dolunayları sizin özellikle on birinci ev konularınızı etkileyecek. Ee, bir süredir, e, niyet ettiğiniz, e, bazı konularda gelişmeler olabilir. Bazı dilekleriniz gerçekleşebilir bu dolunay döneminde. Özellikle sosyal yaşamdaki hedeflerinizin biraz daha ön plana çıkacağı bir döneme gireceksiniz. Belli bir grup içerisinde kendinizi göstermek veya arkadaş grubunuzun içerisindeki özel bir insanı etkilemek ya da, e, herhangi bir organizasyonda, e, önemli görevler almak, e, bu süreç içerisinde, e, hayatınızda etkili olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi bir Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Kova burcunda ilerliyor. Sabah erken saatlerde dört kırk beşte Kova burcundaki Ay Güneş'le karşıt pozisyona gelecek ve yirmi sekiz derece Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Dolunay zamanlarında yeni ay dönemlerinde başlayan işlerimizle ilgili gelişmeler hızlanabilir. Hayatımızdaki bazı kavramlarda sonuçlanmalar, dönüşümler yaşayabiliriz. Farkında olmadığımız bazı gerçeklerle yüzleşebiliriz dolunay dönemlerinde. Bu dolunay özellikle Kova burçları ve Aslan burçları için önemli olacak. Kova burcu dolunayları, e, genel olarak gelecekle ilgili projelerimiz, grup çalışmaları, arkadaşlıklar, toplumsal konular ve ideallerimizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Gün içerisinde, e, çok hassas olabiliriz, duygusal olabiliriz. E, duygularımızda iniş çıkışlar çok, e, yoğun olabilir. Jüpiter ve Uranüs arasında da kare açı olacağı için, e, bazı, e, abartılı, ilginç gelişmelerle karşılaşabiliriz. Kontrolü zor, e, kavramlar, e, oluşabilir çevremizde özellikle. E, beklemediğimiz olaylarla da karşılaşabiliriz. E, Dolunayın ardından ay boşluğa girecek, e, ve yedi kırk beşte Balık burcuna geçecek. Balık burcundaki ay, e, duygularımızı, sezgilerimizi biraz daha güçlendirecektir. Özellikle akşam üzeri saatlerde ve akşam saatlerinde Ay Neptün'le birleşip Satürn'le de üçgen açı yaptığında, e, duygusal dengemizi korumamız biraz daha kolaylaşacaktır. E, özellikle manevi çalışa-, çalışmalar, ruhsal faaliyetler, e, çok olumlu olabilir. Bunun yanı sıra, e, akşam saatlerinde iç sesimizi dinlemek, hayatımızdaki, e, gelişmeleri, e, yaşadığımız, e, olayları gözden geçirmek, e, bir şekilde kendimizi akışa bırakmamızda daha kolay hale getirecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.